Herkese merhabalar. Bugün sizler için bir kuzumuzun beli var önümüzde. Fileto kısmı. Bunu sizler için sıyıracağız. Önce temizlik işleminden başlıyoruz. Dışında bulunan ince zarı alacağız. Arka yüzeyini çevirdik. İç yüzeyini.
Efendim kıymamız da hazır.
Ya şunu nasıl veriyorsun? Onu merak ettim ben de az bir şey ha öyle mi? Öyle mi diyor?
Küşlememizin kalın olduğu taraftan, buta giden tarafından başlayacağız.
Kendimiz paketliyoruz abla.
Şöyle önümüze sabitledik bunu.
Abla şu
Ha, vallahi onu merak ettim ben.
Sol taraftan başlayacağız. Şöyle 1,
Dört parça verir misin?
Tabii.
İki anneme, iki bana.
2, 3,
Tamam abla.
Anne.
4, 5, 6.
Dört parça oluyor.
Bir de şöyle düz çektik.
Ver
Bunu buradan şöyle hafif açtık. Şu şekilde düz bir şekilde.
Dört parça oluyor.
Pamuk gibi yani. Hani gönül rahatlığıyla tüketebiliriz.
İlk defa gördüm, duydum da merak ettim.
Şu şekilde kaba böbrek yağlarıyla aldık.
Biz genelde satıyoruz hani bizim elimizde mevcut.
Bunu şöyle böbrek yağlarını kabaca alabiliriz.
Abla kendi mesela kimisi bonfile, kimisi antrikot sever, kimisi gün gönder sever.
Çevirdik. Sinirini aldık mesela. Şöyle dışında ufak bir yağı var.
Biz de çok seviyoruz.
Bunu aldık mesela. Küşlememizin net hali bu şekilde çıktı.
Yani tamam efendim.
Aynı işlemi diğer taraf için yapacağız. Çevirerek de yapabilirim. Ben bu taraftan açacağım.
Bir de birkaç kalem kuzu pirzola
Tabii efendim.
Yazlar gitmeden bin küsur vermiştim.
Şu şekilde açtım.
Yazlar gitmeden 1000 küsur vermiştim.
Benim işim var. Sizin gelin.
Aynı işlemi diğer taraf için de uyguladım.
Müşteri var.
Kenarındaki böbrek yağlarını aldım yine fazla şekilde. Diğer küşlememiz de bu şekilde. Şimdi bunu çizerek de çıkarabilirim, çizmeyerek de çıkarabilirim.
Pirzolamız nasıl olsun? Yağlı, yağsız.
Şu şekilde gördüğünüz fileto kemiklerin aralarını incecik bir şekilde çizeceğim.
Ben biraz yağlı seviyorum.
Bıçağımın sadece şurasıyla.
Çok yağlı değil de yani orta karar bir
Tamam efendim.
Lokum, kontrafile kısmına zarar vermeden.
şey olsun.
Efendim şöyle bir pirzolamız var. Dilimlenmiş güzel. Dilerseniz.
Bana dört kalem olsun.
4 kalem olsun.
Şu şekilde çizdikten sonraki görüntü bu şekilde olacak. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum.
Ha, ben de onu diyecektim. Onun yerine biraz daha yağlı bir şey.
Sıkıntı yok efendim. Müşteri gözüyle bakarız ürünlerimize.
Şimdi şu şekilde tutacağım. Kendime bastırarak kontrafileyi kemiklerden uzaklaşmasın gibi şöyle tuttum. Önce baştaki kemiğimi şöyle bıçakla ayırdım. Kemiği etten. 1, 2 oldu. 3 oldu.
Ne?
4 oldu. Sonuncuyu da aynı şekilde şu şekilde tuttum. Bıçağımı buraya taktım. Çok milim hareketlerle şöyle oradaki etin açılmasını sağladım. Ardından şöyle bıçağımı geniş hareket edebileceğim bir yere aldım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ardından kemiklerin üst kısmından bıçakla çizdim ve şu şekilde eti biraz kanırtarak etimin oradan ayrılmasını sağladım.
Afiyet.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Efendim pirzolamız da hazır.
Aynı işlemi diğer taraf için de uygulayacağım.
Başka bir isteğiniz varsa yardımcı olun.
Şu şekilde biraz bastırdım. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kahve içtim ben. Annem için yok. Teşekkür ederiz.
Aynı şekilde tuttum, açtım
Biz oraya da koyduk.
Tabii efendim.
gene bıçakla.
Şu ızgaramız hazır.
Tekrar bıçağımı geniş kullanabileceğim bir yere geldim.
Masa öderseniz efendim kesenize bereket. Ben bu taraftan yardımcı olayım.
Yine zigzag hareketinde şu şekilde çizdim. Bıçağımı damıtarak şöyle
Bu tarafa alayım efendim sizi.
Veremezsin, çekelim bakalım.
düz bastırdım önce, sonra aça aça tarak kemiğinin sırt kısmı şöyle ayırdığımda bu halde oldu.
Ha, bir sistem açabilir misiniz tabii.
Bu kontrafile kısmı, sağ ve sol kontrafile lokum diye geçer.
Yandan böyle mi koyuyor?
Bu da küşlemeleri.
Yöntem öyle. <laughs> Sıkıntı yok.
Aynısının şöyle ben size tüm halini de göstereyim.
Herhalde başka da onun için.
Şimdi sıyırmadan önce bu şekilde, bunlar da temizlenmiş tabii ki. Şu şekilde gördüğünüz gibi küşleme kısımları, tarak kemiğimiz. Şöyle gördüğünüz gibi tarak kemikleri bu şekilde çıkıyor.
Tahmin ettim fakat dedim ben dönüşümü gideceğiz.
Böyle detaylı bir işçilik yaptığımız zaman. Ama bunu detaylı bir işçilik yapmazsak ne olur?
Bizler için koyduğunu tahmin ettim.
Aralarda full et kalır. Buralarda full et kalır. Biraz daha etli olur kemiğimiz. Çorbalık tarzında olur. Bu şekilde sıfır sıyırıyoruz. Bu şekilde videomuzu beğendiyseniz like atmayı, henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Efendim burası 3480 lira.
Şimdi